Bir zamanlar herkesin elinde o telefondan vardı. O kadar meşhurdu ki ABD Başkanı Barack Obama bile bu telefonu kullanıyordu. CEO'lar, politikacılar, ünlüler, futbolcular, voleybolcular, David Beckham, o bu şu. Herkesin elinde bir BlackBerry vardı. Bir statü simgesiydi. Özellikle iş adamlarının elinde BlackBerry olmazsa olmazdı. İlla o tuşlu versiyonunu göreceğiz. İlla maillerimizi, postalarımızı olduğumuz yerden laptopa ihtiyaç duymadan bir şekilde atacaktık sevgili dostlar. Evet, BlackBerry dünyanın en büyük telefon markalarından bir tanesiydi. Nokia gibi o da yavaş yavaş çöküşe düştü. Şu an BlackBerry ne deseniz Z kuşağı BlackBerry ne lan falan diyecek böyle kendi kendine ama BlackBerry bir zamanlar bir numaraydı. BlackBerry iPhone çıkmadan önce 10 numaraydı. iPhone BlackBerry'yi öyle bir batırdı ki yani kendini geliştirmeyen, kendini yenilemeyen şirketlerin öyle bir batış hikayeleri oluyor ki sevgili dostlar. Bu programımızda, bu bölümümüzde sizlerle bunu irdeleyeceğiz. BlackBerry nerede hata yaptı? iPhone BlackBerry'yi nasıl batırdı? Ayrıca BlackBerry'nin kurucusu Mark Lazaridis'in Türkiye ile çok büyük bir bağlantısı var. Bunu da videonun ilerleyen dakikalarında sizlerle paylaşacağız. Hazırsanız hemen BlackBerry videomuza başlıyoruz. Wall Street'teki yatırımcılar BlackBerry'nin piyasa değerinin 80 milyar doları aştığı günleri konuşuyordu. Ama sonra her şey alt üst oldu. Bugün BlackBerry telefonlar artık yok. Bir zamanların dev markası rakiplerini küçümseyerek, teknolojiyi takip etmeyerek kendi sonunu hazırladı. Peki BlackBerry nasıl doğdu, nasıl zirveye çıktı ve nasıl her şeyini kaybetti? İşte teknoloji dünyasının en büyük trajedilerinden bir tanesi. Öncelikle bu efsane nasıl doğdu ve Mark Lazaridis'in Türkiye ile olan bağlantısından başlayalım sevgili dostlar. BlackBerry'nin arkasındaki adam Mike Lazaridis. Ancak onu pek az kişi tanıyor. 14 Mart 1961'de İstanbul'da doğdu. Ailesiyle birlikte henüz bebekken Kanada'ya göç etti. Küçüklüğünden beri teknolojiye ve bilime inanılmaz bir ilgisi vardı. Çocukken kitap okumayı o kadar severdi ki 12 yaşında kütüphane müdürü ondan kitap almayı durdurmasını istemişti. Çünkü tüm bilim ve teknoloji kitaplarını o okumuştu. Bazı şeyler doğuştan geliyor, bazı şeyler çocukluktan aşılanıyor sevgili dostlar. Siz küçükken bilimle, teknolojiyle çok fazla haşır neşir olursanız, araştırırsanız, öğrenmeye çalışırsanız ileride de çok büyük markaların temelini oluşturabilirsiniz. Üniversite yıllarında NASA için uzay mekikleriyle ilgili bir proje geliştirdi. Bu projenin değeri tam 600 bin dolardı. Düşünsenize, üniversite yıllarınızda NASA için projeler geliştiriyorsunuz. İnanılmaz bir gurur, inanılmaz bir bilim, inanılmaz bir kafa yapısı. Gerçekten muhteşem. Ancak Lazaridis'in hedefi büyük bir şirkete girmek değil, kendi işini kurmaktı. 1984'te henüz 23 yaşındayken Research in Motion yani RIM adlı şirketini kurdu. İlk başta kablosuz iletişim teknolojileri üzerine çalıştılar fakat teknolojide bir devrim yapacaklardı. Peki BlackBerry nasıl doğdu, nasıl kuruldu, nerede kuruldu? 1996'da ilk büyük atılımını yaptılar. Interactive Pager 900. Bu cihaz insanlara kablosuz e-posta gönderme imkanı sunuyordu.
Sonrasında 1999'da BlackBerry 850 piyasaya çıktı ve iş dünyasında bir devrim yarattı. Artık yöneticiler mesajlarına her an ulaşabiliyor, kesintisiz iletişim kurabiliyordu. Düşünsenize, eskiden böyle mesajlaşmak bile çok zorken telefonlarla bu adam tamamen bir devrim yarattı ve telefondan mail gönderme olayını ortaya çıkardı ve artık telefonlarımızdan mail gönderebiliyorduk. Fakat ilk başta bu adama inanmadılar. Mike Lazaridis çok uğraştı. Yatırımcılara, insanlara kendilerini, GSM şirketlerine kendini ispatlamak için, onları ikna edebilmek için çok uğraştı. Üstü üstüne toplantılar yaptı. Birçok insandan red yedi ama en sonunda bir kişi onu kabul etti. Onlar da ilk BlackBerry cihazını, BlackBerry 850'yi ortaya çıkarttılar ve artık tüm iş dünyası kesintisiz bir iletişim halinde herkes birbirine istediği yerden telefondan mail gönderebiliyordu. Bu da mükemmel bir devrim oldu. Öyle ki ABD Başkanı Barack Obama bile BlackBerry'e o kadar bağımlıydı ki başkan seçildiğinde Beyaz Saray ona özel bir BlackBerry hazırlattı. 2005 yılına geldiğimiz zaman BlackBerry öyle bir yazılım çıkarttı ki BlackBerry BBM'i çıkarttı ve bu BBM ne mi yapıyordu? Birbirinizle BlackBerry telefonlar üzerinden birbirinizle mesajlaşmayı sağlıyordu. Şu anki WhatsApp gibi birbirinize sadece mesaj gönderebiliyordunuz. Düşünsenize, o zaman internet üzerinden birbirinize mesaj gönderebileceğiniz, bedava mesaj gönderebileceğiniz inanılmaz bir uygulama. Tabii ki çok popüler oldu. Dünya üzerinde herkes bu uygulamayı, herkes BlackBerry telefonu kullanmaya başladı. Tabii ki burada önemli olan da BBM'in sadece BlackBerry üzerinden kullanılıyor olması. Sizler BBM uygulamasını kullanmak istiyorsanız kesinlikle BlackBerry telefona sahip olmak zorundaydınız. O BlackBerry'nin tam olarak 10 milyon kullanıcısı vardı. Muhteşem bir rakam. 10 milyon kullanıcı BlackBerry telefon kullanıyordu. Ama işte o 2007 yılında dünyayı tamamen sonsuza kadar değiştirecek bir teknolojik gelişme yaşandı. Ne mi oldu? İşte bu adam elinde bir cihazla ortaya çıktı.
Every once in a while, a revolutionary product comes along, changes everything.
9 Ocak 2007'de Steve Jobs ortaya çıktı ve iPhone'u tanıttı. iPhone'la BlackBerry arasında ne mi fark vardı? Abi öncelikle iPhone'da dokunmatik olarak istediğin her şeyi tıklayabiliyordun. BlackBerry'de ise sadece tuşlar. Dokunmatik ekranlı modeli çıktı ama sonradan çıktı. Abi iPhone'u eline bir alıyorsun, tuş yok, bir şey yok, tık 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 tık. Bir sürü özellik, bir sürü ekosistem, bir sürü şey çıktı ve o beklenen son yavaş yavaş hazırlanmaya başladı. Dokunmatik ekran tüm fiziksel tuşları ortadan kaldırıyordu ve insanlara o kadar güzel bir deneyim sunuyordu ki İnsanlar da bunu çok sevdiler. iPhone tanıtılınca BlackBerry yöneticilerinden bazıları bunun oyuncak olduğunu düşündüler. Özellikle Mark Lazaridis de bu telefonun, yani iPhone'un herhangi bir şey yapmayacağını, kendi satışlarını etkilemeyeceğini, kendi cihazının çok güzel olduğunu, BBM Messenger'ın dünya çapında küresel olarak ortalığı kasıp kavuracağını düşünüyordu. Bazı BlackBerry yöneticileri tehlikenin farkındaydı. Ama Mark Lazaridis şunu düşündü. İş dünyası kesinlikle ekrana dokunarak yazmak istemez. İş dünyası kesinlikle fiziksel tuş ister.
Kesinlikle dokunmak ister diye kendi kafasından geçiriyordu. İşte bu düşüncesi de onun sonu oldu. 2008'de BlackBerry iPhone'a rakip olarak BlackBerry Storm'u piyasaya sürdü. Ama bu telefon tam bir felaketti. Android'in yükselişi, Apple'ın uygulama ekosistemi kullanıcıların ilgisini hızla diğer markalara yönlendirdi. BlackBerry ise iş dünyası bizden vazgeçmez diyerek çok büyük bir hata yapıyordu. 2013'te BlackBerry 10 işletim sistemi tanıtıldı. Ama artık çok geçti. Teknolojik olarak hem Android'in hem de iOS'un gerisinde kalmıştı. İnsanlar artık iOS ve Android'in uygulamalarına alışmıştı. Artık çok geçti. Yani sen BlackBerry 10'u çıkarttın işletim sistemini ama atı alan Üsküdar'ı çoktan geçmişti. Öyle de oldu gerçekten de. Android'de binlerce uygulama, iOS'ta binlerce uygulama. Yani BlackBerry'nin de kendi güvendiği iş insanları da yavaş yavaş Android ve iPhone'a geçmeye başladılar. Peki Mike Lazaridis ne yaptı? BlackBerry'e ne oldu? Son çırpınışlarını nasıl gerçekleştirdi? Şimdi oraya değiniyoruz. 2016'da BlackBerry telefon üretimini tamamen durdurdu. 2020'de lisans hakkını TLC'ye devretse de markanın eski gücü kalmamıştı. 4 Ocak 2022'de BlackBerry OS tamamen kapatıldı. Yani eski BlackBerry telefonları artık açılmıyordu bile. BlackBerry'nin hatasından ne öğrendik? BlackBerry'nin düşüşü bize çok büyük bir ders verdi. Teknolojide değişime ayak uyduramazsan yok olursun. Yani bugün çok büyük olan Samsung olsun, Apple olsun, Xiaomi olsun bu hataları yaparsa onlar da bence bu şekilde BlackBerry gibi tarihin tozlu sayfalarına karışırlar sevgili dostlar. Yani şimdi kişisel bir anekdotumu da paylaşmak istiyorum sizlerle. Zamanında Samsung çok güzel bir telefon değildi. Nokia vardı, Samsung vardı. Birkaç tane daha telefon vardı. Samsung normal tuşlu telefonlar döneminde biraz iyiydi. Panasonic diye bir telefon vardı. Panasonic de gerçekten güzel ilk telefonlardan GD100 falan vardı. İlk telefonlardan Türkiye'de kullanılan benim gördüğüm. İnanılmaz bir telefondu onlarda. Ama sonrasında Panasonic olsun, Samsung olsun, özellikle Panasonic bayağı bir geride kaldı. Nokia tek başına kendini götürüyordu. Nokia kendine ait Symbian yaptı ve Symbian işletim sistemini Samsung'a vermedi. Bu arada Siemens diye de çok güzel telefonlar vardı sevgili dostlar. Siemens de kullanırdık. C55'im vardı eskiden böyle. Yani inanılmaz telefonlar ya. Gerçekten güzel, inanılmaz telefonlardı. Siemens mesela Android'e geçmekte çok geç kaldı sevgili dostlar. Nokia da Android'e geçmekte çok geç kaldı kendi işletim sistemini kullanarak. Ama Samsung ne yaptı? Samsung son telefonlarında Android'e geçtiği gibi Samsung çok büyük bir ivme kat etti sevgili dostlar. Yani teknolojiye ayak uydurmamız gerekiyor. Hiçbir zaman teknolojinin arkasında kalmamak gerekiyor sevgili dostlar. Her zaman yeniliğe ayak uydurmamız gerekiyor. Yani ben şu an bir numarayım. Bana rağbet çok fazla. Ben her şeyi 10 numara yapıyorum. Benim piyasa değerim şu kadar, benim piyasa değerim bu kadar demeye gerek yok. Bir gün böyle gelirler, yeni bir telefon, yeni bir cihaz çıkartırlar, sizi tokatlayıp gönderirler sevgili dostlar. Ha, BlackBerry şu an var mı? BlackBerry telefonlar yok. BlackBerry yine bir şekilde uzaktan iletişim olsun, teknolojik ürünler olsun, yine bir şeyler üretiyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Sevgili dostlar, sizler bu serimizi nasıl buldunuz? Bu serimiz devam etsin mi? Yakında bu seride çok güzel teknoloji konuları ele alacağız. Sizler de kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabımız da var, TikTok hesabımız da var, YouTube'umuz da var. Her yerden bizi takip edip beğenirseniz çok seviniriz. Sırf sizleri bilgilendirmek için çıktık bu yolculuğa. Sizler de Teknoloji Masası'nı takip ederek, beğenerek destek olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyoruz. Ekip arkadaşlarım ve kendim adına sizlere teşekkür ediyorum sevgili dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Kucak dolusu sevgiler.